Daha iyi oyuncu olduğu için.
Sevgili seyirciler, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun tepki çeken konuşmasını değerlendirmek üzere telefon attığımızda AK Parti Grup Başkan Vekili İlknur İnceöz var. Sayın İnceöz, iyi günler efendim.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dünkü konuşması, kurultaydaki konuşması, diktatörlük vurgusunu pek çok zaman yapıyordu Kemal Kılıçdaroğlu ve buna karşı da ne diktatörlük var diye e, savlar geliştiriliyordu ama dün o diktatör kelimesinin yanına bir de siyasi üsluba yakışmayacak bir kelime daha ekledi. E, bunu telaffuz etmek de istemiyoruz açıkçası. Nasıl değerlendireceksiniz bu siyasi üsluptaki hakaret cümlesini?
Hı hı. Ben öncelikle dünkü konuşmaları gerçekten esefle kınadığımı belirtmek istiyorum. Yani baştan sona konuşmanın neresinden neyi konuşmak gerekiyor hakikaten e, duyduğumda, konuşma metnine baktığımda hayretlere düştüm. Yani bundan önceki konuşmalara baktığımda aslında şaşırtıcı değil ama dünkü konuşmanın içeriğinde çok açık ve net bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımıza on üç yıl ülkemizde çok önemli değişim ve dönüşümlerin e, mimarı olan AK Parti'nin kuruluşuyla beraber ülkemizde çok önemli bir dönemi, milletimizin hem siyasi anlamda hem ekonomik anlamda hayatın her alanında değişim ve dönüşümün gerçekten mimarı olan, milletimizin gönlünü kazanmış ve e, biliyorsunuz e, iki bin on dört yılında yine milletimizin oyuyla ilk kez parlamentoda milletvekillerinin aracı kılınmadan milletimizin e, demokrasinin gereği olarak sandıktan tercihiyle Sayın Cumhurbaşkanımız ilk kez e, millet oyuyla seçilmiş bir Cumhurbaşkanı olarak dünkü konuşmalar baştan aşağı Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsına, makamına ve bununla beraber sadece şahsına değil yüzde elli iki oy tercihiyle kendisinin gönlünü kazanmış asıl milletimize de hakaret etmiştir. Bu anlamda Kılıçdaroğlu dünkü konuşmasıyla da Sayın Cumhurbaşkanımıza aleniyet kasvedecek şekilde bu hakaretleriyle de Türk Ceza Kanunu'nda yer bulan bir suçu işlemiştir. Yani bunun hem siyasi nezaketten yoksunluğu hem siyasi seviyeyi çok aşağılara çekmiş olması, yani neredeyse bir seviye kalmamıştır burada. Bütün bunları göz önünde tutmamızla beraber bir taraftan baktığınızda T C K'da yer bulan hükmü gereğince de açıkça hakareti e, suç olacak şekilde gerçekleştirmiştir. Bakın, siyasette eleştiri yapabilirsiniz.
Evet.
Eleştiriyle hakareti birbirine karıştırmamak lazım. Ve bu hakareti yaparken sadece şahsına yapmıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın. Bir taraftan ona destek veren milletimize de bu hakareti gözüne baka baka gerçekleştiriyorsunuz.
Eğer ana muhalefet partisi önümüzdeki dönemde ülkemize ve milletimize bu yolla mı, bu yöntemi, bu üslupla mı, bu ahlak yoksunluğuyla mı, bu seviye yoksunluğuyla mı, bu edep yoksunluğuyla mı hizmet etmeyi, vaat etmeyi e, düşünüyor, yol haritası olarak öngörüyor?
Sayın İnceöz,
Bunu, bunu bir kere daha kınadığımı, e, böyle bir seviyenin kabul edilemeyeceğini, e, hakaretle eleştirinin karıştırılmaması gerektiğini ve eğer gerçekten dünkü konuşmayı bu kadar rahat, bu kadar özgürce bırakın onu konuşmayı, düşüncesini dahi e, aklından geçirmemesi gerekirdi. Ne kadar demokratik, hakarete varacak ölçülerde, hakaret edecek şekilde nasıl demokratik e, bir ülke olduğumuzu da görüyorsunuz. Elbette ki bunun hukukla da bağdaşır bir tarafı yok, bunun demokrasiyle de bağdaşır bir tarafı yok. Bunu da belirtmek istiyorum.
Sayın İnceöz, e, hukuken bir şeyler yapılması gerektiğini siz daha önceki katılımcılarımız da ifade ediyor. AK Parti olarak siyaseten buna karşı bir tepki geliştirecek misiniz? Ya işte grup olarak kınama ya da herhangi bir e, tepki var mı? O, geliştirecek misiniz?
Biz tabii grup, grup başkan vekilleri olarak bir e, kınama hemen e, yazılı bir şekilde kaleme aldık. Duygularımızı tercüman olacak ve milletimizin de bu konudaki hassasiyeti ve duygularını da kaleme alacak şekilde beş grup başkan vekili ve grubumuz adına da bir kınama e, yayınlanmak üzere gönderdik, imzalayıp gönderdik. Bununla beraber tabii ki e, diğer alanlarda ne yapılması gerekiyorsa da muhakkak yetkili makamlar bunun gereğini yapacaktır.
Evet.
E, milletimizin de e, hakikaten e, vicdanında kabul görecek bir söz değil. Bunlar konuşulacak sözler, e, söylenecek sözler değil. Söz değil artık, sözün hakaret boyutuyla e, beyanıydı. Bu anlamda elbette ki bir duruşumuz var ve bizim de sizlerin aracılığıyla e, duygularımıza e, bu anlamda tercüman olduğumuzu e, bu yayına bağlanmakla da zaten bunu gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Kınıyoruz. Böyle bir seviye, üslup, adap, edep yoksunluğu olamaz diyoruz.
Peki.
Bunun da gereği yapılacaktır. Bu tavrımızda da sonuna kadar, çünkü sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsı değil, milletimiz de burada hedef alınmakta.
Evet.
Ve şunu özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımız gezi eylemleriyle, on yedi yirmi beş Aralık eylemleriyle ve bugün özellikle e, muhalefet partilerinin ve bununla beraber içeriden dışarıdan herkesin hedef haline hedef haline getirdiği e, gel, gelmesinin sebebi nedir diye bir düşünmek lazım.
Peki.
Bunun bir tek sebebi var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir duruşu var. Bugün anayasadan, anayasanın kendine vermiş olduğu yetkileri milletin oyuyla seçilmiş olması nedeniyle de sonuna kadar kullanacaktır, kullanmaya da devam edecektir. Bu diktatörlükle asla bağdaştırılamaz. Bunun yanında bir tek Bir tek hedef haline gelmesinin bir tek sebebi vardır.
Peki.
O da ülkesinin ve milletinin geleceğini düşünmek ve ülkesinin ve milletinin milli değerlerinden yana bir tercih kullanması ve milletimizin de gönlünde bu konuda teveccüh kazanmıştır. İşte onun için her birimizin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yedi yüz seksen bin kilometre, yetmiş sekiz milyon her bir vatandaşımızın bugün ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara Sayın Cumhurbaşkanımız üzerinden, Recep Tayyip Erdoğan üzerinden neden hedef haline getirildiğini, milli olmanın bu sebepler arasında ülkemizi önüne koyduğu hedefleri gerçekleştirme konusunda kararlılığı ve bugün dünyanın gelişmiş ülkelerinin uyguladığı sistemlerin konuşulur ve tartışılabilir olmasının ülkemiz için elzem, darbe zihniyetinden kurtulmak, vesayet zihniyetinden kurtulmak için elzem olduğunun vurgulanması. Çünkü kişiler fanidir ama sistemler ülkeler için kalıcı olacaktır.
Evet.
İşte bunun için Sayın Cumhurbaşkanımız hedef haline getirilmek istenmektedir. Burada bunun yolunu da bu tür söylemlerle Sayın Cumhurbaşkanımızı ülkemiz üzerinde, milletimiz üzerinde, nezdinde itibarsızlaştırma gayretleri içerisindedir. Ama hakarete varan bu gayretleri de ben her zaman olduğu gibi milletimin gereğinde gereken dersi vereceğinden de benim hiç şüphem yok. Ama bir kez daha ülkemizin ve milletimizin her bir fertine çok daha uyanık olmamız lazım. Çok daha bu tür saldırılara karşı da yek vücut gereken dersi vermemiz gerektiği kanaati içerisinde ben bu şekilde duygularımı paylaşıyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
Esefle kınadığımı da belirtmek istiyorum.
Çok te- teşekkürler Sayın İlknur İnceöz verdiğiniz bilgilerden ve yayına katkıdan dolayı.